Ay. Biraz kendime slime oynayayım. Ya İdil Su biraz şunun sesini kısar mısın lütfen?
Ya Elanur asıl sen biraz sessiz olur musun? Ben burada şu an film izlemeye çalışıyorum ve sen 2 dakikada bir, 3 dakikada bir bana şunun sesini kısar mısın lütfen diyorsun. Hani burada hani televizyon var ya, bence benim burada izlemem daha normal. Hani sen gidip başka yerde de slime'ını oynayabilirsin değil mi?
İdil Su şunun sesini biraz kısar mısın? Bir daha sana demeyeceğim. Başım şişti şurada ya.
Allah Allah, ne yaparsın? Kısmıyorum. Zaten burada 2 saattir mırıldanıyorsun, şarkı söylüyorsun.
Bak şu elimde görmüş olduğun şekilde seni dönüştürürüm İdil Su.
Allah Allah, gel dönüştür. Şu an çıkıp balkonda da o slime oynayabilirsin ama ben şu an balkona çıkıp o filmi izleyemem.
Al İdil Su. Al İdil Su o zaman.
Ya sen ne yapıyorsun?
Böyle olur İdil Su.
Seni bekle, ben bu slime'dan kurtulduğum andan itibaren senin için hayat bitmişti Ela.
Oh iyi oldu, iyi oldu. Ay balkonda da şöyle dizi keyfi yapmak ne kadar güzel oluyor ya. Ay çok susadım. Zeynep tatlım bana bir bardak su getirir misin lütfen? Zeynep tatlım bana bir bardak su getirir misin lütfen?
Zeynep'ciğim dur tatlım, ben onun suyunu götürürüm. Sen bekle canım benim. Sen o pastayı hazırla, şey yap. <laughs>
Niye İdil Hanım?
Yo ya, ben ona götürürüm. Biz onunla bugün bir tık tartıştık, benim yüzüme slime geçirdi. Ben de ona şöyle güzel baharatlı bir su götürmek istiyorum canım benim. Ondan dolayı su işi bana bırakın lütfen.
Tamam siz bilirsiniz.
Aynen. Şimdi ben şuradan bir bardak vereyim. Bana bir bardak şöyle hemen verebilir misin?
Tabii ben size normal bir su bardağı vereyim, buyurun.
Tamam. Şimdi baharatlar neredeydi bu arada, ben ne zaman <laughs> yapmadım.
<laughs> Durun ben size vereyim. Efendim baharatlar yeterli olur mu?
Olur olur, tam istediğimden acı da var şey. Tamam, şuradan ben suyu da hiç yani normal içme suyu doldurmayacağım. Direkt çeşme suyunu doldurayım.
İsterseniz vereyim mi içme suyunu, dolaba kaldırmıştım.
Yo yo. İyice eziyetli olsun tatlım. Evet. <laughs> Şimdi dur bekle, ben bunun içine şimdi tüm isot misot hepsini bir basayım ilk başta.
Peki siz bilirsiniz.
Biraz pul biber. <laughs> Biraz da kahve ekleyelim. İyice tadını bozsun. Birazcık da şöyle kimyon falan. Tamam, şimdi bu suyu Elif'ciğim sen götür, sonra içmeden oradan uzaklaş. Yani benim bir şey yaptığımı anlamasın, tamam mı?
Peki hanımım, Elif'ciğim al sen.
Hadi görüşürüz. Sen götür, ben seni burada izliyor olacağım. Elanur'un kusmasını, öğürmesini kendi gözlerimle görmek istiyorum. Hadi hadi git.
Peki hanımım. Ela Hanım su istemiştiniz. Aynen canım, ben alayım suyumu. Ay bu su da bir değişik kokuyor. Afiyet olsun Ela Hanım.
Gel. Allah'ım.
En iyisi şu suyumu da içeyim. Ay zaten hava bir kötü oldu gitti ya. Neyse dur suyumu içeyim ben.
İğrenç! İdil Su!
Oh, iyi oldu, canıma değsin.
Ay yemek de leziz olmuş.
Ay evet de ben bir lavaboya gideyim geleyim en iyisi.
Aa, İdil Su tuvalete gitti. Sen demek ki benim suyumu baharatlarla karıştırırsın he? Şimdi görürsün sen İdil Su. Ben de senin ışığını kapatmazsam ne olayım? Ay bir de masum masum gitmiş sen. Şimdi görürsen hemen gitmem lazım o çıkmadan.
Ay şu lavaboya da gideyim bari de yemeğimi yiyeyim soğumadan.
Evet, şimdi ışığı kapatacağım ve kapıyı kilitleyeceğim. İdil Su'nun da sarılık olsun. Ay bir de masum masum tuvaletteymiş. Hemen ışığı kapatayım da bir de üstüne kapıyı kilitleyeyim. Bence ilk başta kapıyı kilitleyeyim ben şimdi o hemen çıkar.
Elanur sen kapıyı mı kilitliyorsun orada?
Hayır İdil Su, ne alakası var? Ben geldim doluydu, ondan dolayı gideceğim şimdi.
Tamam kapıyı falan kilitleme ya.
Ya niye kilitleyeyim?
Zaten anahtarı dışında unutmuşum.
Susar mısın? Ay, ben şimdi ışığı kapatayım da sen gör. Kapattım.
Elanur çabuk ışığı aç çabuk.
Hayır İdil Su'cum, biraz orada böyle kork.
Peki ben şimdi geldim. Elanur kapıyı aç. Elanur kapıyı açıyorsun. Hemen kapıyı açıyorsun Elanur.
Hayır.
Elanur kapıyı açıyorsun, seni çıkarsam boğarak öldürürüm.
Hayır İdil Su'cum.
Elanur kapıyı aç bak çok korkuyorum. Özür dilerim. Gerçekten başka bir şey yapacağım.
Tekrar özür dile.
Elanur bak çıkarsam gebertirim diyorum.
Özür dile.
Elanur gebertirim diyorum. Bak kapıyı kırarsam seni gerçekten oraya gelirsem seni öldürürüm. Aç şu kapıyı.
Üf ne bağırdın ya? Tamam açıyoruz, uzatma.
Gel buraya Elanur, seni saçını başını sen bekle, kaçamazsın. Gel buraya.
Ay şu hayvanların da tuvaleti çok pislenmiş. En iyisi ben şunların bir kumunu falan değiştireyim ya. Şunu da ben bir alayım, şurayı bir değiştireyim.
Ben de bir lavaboya gideyim en iyisi.
Ay, tamam git.
Sen dur Elanur, ben şimdi senin haberin olmadan arkandan sinsi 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 gidip senin o kafanı o boklu yere basmazsam benim adım Su Kartman değil. Şimdi izle.
Ay dur ben de şunları bir güzel alayım.
Asla ama hani sen beni o slime'a dönüştürdün? Valla ben seni direkt bok ettim Elanur.
İdis ya buraya İdis, ben şimdi sana. Ay ben de yavaştan uyumaya gideyim artık ya, uykum geldi. Ay bu videosu. Ay bu da burada uyuyakalmış ya. Ay dur ben şuraları iyice bir kapatayım. Şu ışıkları da kapatayım da ben bunu bir korkutayım. Günün son rötuşu da benden olsun. Ay, ay korkuyorum ya ben de akşam akşam şimdi insanlar uyanacak. Sen şimdi görürsün İdil'sin. Demek ki sen gün boyunca bana şaka yaparsın da sen şimdi görürsün. 1, 2, 3.
Aa, çok güzel oldu sana.
Ya sen ne yapıyorsun gecenin köründe?
<laughs> O kadar güzel oldu.
Bir cadı gibi gülüyor ya.
<laughs> Çok güzel oldu Yusuf'cum. Sen demek ki bugün bana böyle şeyler yaparsın. Oh canıma değsin. <laughs>
Bak gerçekten sen dua et ki şu an akşam var ya senin saçını başını yolarım Ela.
Ay İdil'cim lütfen susar mısın? Neyse bunu da yarın sabah götürürüm.
Gülsün etme.
Ben artık uyumaya gidiyorum. Gerçekten de artık yeter. Şunu da açayım şöyle. Ben artık gerçekten de yatıyorum. Lütfen beni bu saatten sonra İdil'cim sinir etme. Bak saat daha zaten geç oldu. Artık susar mısın lütfen?
Allah Allah.
Ya susar mısın?
Allah'ım sinir krizi geçireceğim. Sen bekle, ben seni burada uyumanı bekleyip sen altına sıçtırtmazsam benim adım değil.
Konuş yastığı şöyle konuş.
Elanur Hanım uykuya mı daldınız? Salak seni. Sen bekle, ben şimdi gidip o üzerime o kostümü giyip senin altına sıçırtmazsam benim adım değil. İyi şu dolabın şu üstüne çıkayım da neredeydi şu? Ha, şimdi ben seni saralık etmezsem. Ay vallahi çok korkunç. Sen dur ay. Dur bekle bekle dur. Ne yapsam tüm ışıkları da kapatayım da elime şu feneri alayım. Alttan alttan ışık tutayım kendime, iyice saralık olsun. Neredeydi şu fener? Ha. Şunu da kapatayım. Evet. 3, 2, 1. Oo, oo, uyan.
Hmm. Hmm. Biraz
Uyan.
İdil.